Bugünkü durağımız Antalya ilinin en batısında yer alan, turistik olma özelliğiyle dikkatleri çeken 2231 kilometre karelik bir alana sahip olan Antalya'nın Kaş ilçesindeyiz. Antalya il merkezine 189 kilometre mesafede yer alan Kaş'ın sahil uzunluğu 70 kilometre civarındadır. Ayrıca batıda Eşençayı ile Muğla'nın Fethiye ilçesinden ayrılır, doğuda Demre, kuzeyde ise Elmalı ilçelerine komşudur. Akdeniz'de tam karşısında 2100 metre mesafede Yunanistan'a bağlı Meis Adası bulunur. Patara Plajı. At binmek, karetta karettaların ayak izlerini takip etmek ve eski Yeşilçam filmlerindeki çöl sahnelerini tekrar etmek mümkün. Öylesine geniş ve uzun bir kumsal ve incecik kumu var ki gez gez bitmez dedikleri bu olsa gerek. Unutmadan Patara Plajı aynı zamanda Türkiye'nin en güzel 10 plajı içerisinde yer alıyor. Meis Adası. Yunanistan'ın anakaraya en uzak adalarından biri olan Masal Adası, pardon Meis Adası. Kaş'tan yaklaşık 2 kilometre uzaklıkta. Neşeyle dolmanızı sağlayacak rengarenk evleriyle Kaş'a gittiğinizde küçük teknelerle karşıya geçip Meis Adası'na mutlaka uğrayın diyor ve 3. sıradaki yerimize geçiyoruz. Saklıkent Kanyonu. Bir keçinin peşinden onu bulmak için giden bir çoban sayesinde keşfedilen Saklıkent Kanyonu yılda binlerce turistin ilgisini çekiyor. Kaş'a yaklaşık 63 kilometre uzaklıktaki bu kanyon buz gibi suyu ve serinleten havasıyla sizleri içine alacak.
Kaş'a yaklaşık 40 kilometre uzaklıktaki şirin bir ilçe olan Demre, özellikle Likyalılardan kalma kaya mezarları ve Meyra antik kenti ile ünlü. Ayrıca ünlü Noel Baba'nın Aziz Nikolas da burada öldüğü ve adına bir kilise yaptırıldığı da biliniyor. Ve geldik listenin sonuna. Milattan önce 7. yüzyıla kadar uzanan tarihiyle Kaş'ın en eski antik kenti Kantos Antik Kenti, Kaş gezinizde mutlaka olmalı diyoruz. Birbirinden ilginç ve birbirinden güzel bilgileri öğrenmeye devam edeceğiz. Bir sonraki videomuzda sizlerle buluşana dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.